Sen benim en güzel, en değerli varlığımsın.
En?
Yani tek.
Yani başkası olmayacak.
Olmayacak.
Söz mü?
Söz.
Yemin?
En büyük.
Eğer sözünü tutmazsan, yeminini bozarsan...
En değerli, en güzel varlığımı kaybetmiş olurum.
Ölərəm yolunda qırmaram xətrini, adınla bəzədim şeirimin sətrini. Evim sənsən axı, alıram ətrini, saçına toxunmuş daraqlardan. Bir sor ömrüm mənsiz sən.